Baypayo online uzaktan kontrol vanası su sayaç sistemleri. Kontöre göre otomatik kapatan açan veya programlanarak otomatik açıp kapatan online sistem. Kalorimetrenin diğer ürünleri. Evet, bilgisayar ortamında uzaktan veya bilgisayara bağlanarak vanalar otomatik açıp kapanabilir. Evet, vanayı açalım. Evet, açıldığı anda sinyalleri veriyor ve yavaş yavaş açıldığını görüyorsunuz. Açıldığı zaman vana açık sinyalini veriyor. Evet, şimdi vanayı kapatalım. Evet, vana kapanıyor. Komut geldiğinde yine yavaş yavaş ve sinyallerde de gördüğünüz gibi kapanma moduna geçti. Yavaş yavaş kapattığını görüyorsunuz. Baypayo online sıcak su kontrol sistemleri, soğuk su kontrol sistemleri her türlü sistemlerde uygulanabilir.